yedi yıl sonra Alaska'da gerçekleşen kritik zirve öncesi kameralara çarpıcı detaylar yansıdı. İşte o kritik zirveye dair analiz haberimiz geliyor ekranlara.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yedi yıl aradan sonra ilk kez bir araya geldi. Alaska'da gerçekleşen tarihi zirve öncesi kameralara çok çarpıcı detaylar yansıdı. Putin, Alaska'daki A B D üssünde kırmızı halı ve F yirmi iki savaş uçaklarıyla karşılandı. A B D Başkanı Donald Trump da Putin'i alkışlayarak karşıladı. Trump ve Putin'in ilk selamlaşmalarını gerçekleştirdiği sırada A B D'ye ait dört F otuz beş savaş uçağı ve bir B iki bombardıman uçağı koordineli bir uçuş gerçekleştirdi. Putin gözlerini hayalet uçaklardan alamadı. İki lider kameralara poz verirken bir muhabir Putin'e "Ukrayna'yı hafife mi alıyorsunuz, sivilleri öldürmeyi bırakacak mısınız?" diye sordu. Putin elini kulağına götürerek "duymuyorum" işareti yaptı. Ayrıca iki lider basın karşısına çıktığında arka planda Pursuing Peace yazısı dikkat çekti. Barışın peşinden gitmek anlamına gelen bu deyim zirvenin sloganı seçilmiş görünüyor. Karşılamanın ardından aynı araca binen Trump ve Putin daha sonra üstten ayrılarak görüşme yapacakları alana geçti. Ve Trump'la Putin'in tarihi görüşmesi başladı. Görüşme yaptıkları alanda da gazetecilere poz veren Putin ve Trump, bugün anlaşabilecek misiniz sorusunu yanıtsız bıraktı. Trump teşekkürler demekle yetindi. Bu arada Putin'e sivilleri öldürmeyi bırakacak mısınız sorusu yine soruldu. Ancak Putin bu kez de mimikleriyle dikkat çekti. A B D'li gazetecilerin Putin'e havaalanından itibaren sert sorular yöneltmesi, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin Beyaz Saray'da bir gazeteci tarafından sert sözlerle eleştirilmesine benzetildi. Rus basını Putin'in vücut dili üzerinden yorumlar yaptı. Rus liderin Trump'ın sert el sıkışması kendisine çekmesi taktiklerini yutmadığını yazdı. Bu arada görüşme üçlü formatta gerçekleşti. Bu kapsamda Trump'a A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio ve Orta Doğu Özel Temsilcisi Steve Witkoff eşlik etti. Putin'in yanındaysa Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ve Dış Politika Danışmanı Yuri Ushakov bulundu. C I A direktörü de kritik zirvede yer aldı. Görüşme yaklaşık üç saat sürdü. Görüşmede başta Ukrayna krizinin çözümü olmak üzere ikili ilişkilerle bölgesel ve uluslararası meseleler ele alındı. Zirve öncesi Kremlin, sonrasında üçlü görüşme olacaksa Alaska görüşmelerinden sonuç alınması gerek açıklamasında bulundu.
Beyaz Saray ise Putin'le Trump arasındaki Alaska görüşmesini tarihi olarak nitelendirerek barışın peşinde olduklarını belirtti. Görüşme sonrası ilk açıklama Rusya'dan geldi. Rus yetkililer zirvenin oldukça iyi geçtiğini paylaştı. Trump ve Putin'le ilk buluşma en son Japonya'nın Osaka kentinde iki bin on dokuz yılında görüşmüştü. yedi yıl sonra gerçekleşen zirvenin mekanının Alaska olarak seçilmesi, A B D ile Rusya arasındaki mesafenin sembolik göstergesi. Bu, Putin'in Batı'da bir A B D üssünde konuk edilmesi açısından diplomatik bir anlam taşıyor. Bu görüşmenin gündemi Ukrayna-Rusya savaşı gibi görünse de aslında A B D bu görüşmeyle dünyaya birçok mesaj veriyor. Örneğin Trump'ın Nobel ödülünü almak için kendisini bir barış elçisi olarak göstermesi ve Rusya'yı Çin'e karşı yanına çekme çabası olarak gözüküyor. Ve bu aslında Trump'ın A B D çıkarları için uyguladığı yeni bir strateji. Ayrıca Putin'in üzerinde uçan savaş uçakları da A B D'nin Rusya'ya verdiği bir gözdağı olarak belirtiliyor. Bu arada dünyada yalnızlaştığı iddia edilen Rusya'nın devlet başkanı Putin'in A B D'de kırmızı halıyla karşılanması oldukça dikkat çekici. Son tahlilde Rusya da savaşın bitmesini istiyor ve A B D tarafından yeni bir ambargoya maruz kalmak istemiyor. Dolayısıyla Putin daha ılımlı bir izlenim vermeye çalışıyor.